Atomlar dans eder evrenin her köşesinde. Proton, nötron, elektron ritimde bir senfoni. Bilimle ışıldarız karanlık gecelerde. Bu ders bir macera, kimyasal bir harmoni. Destansı kimya başlıyor.
Merhaba dostum, dersime hoş geldin. Hadi gel beraber şu denkleştirme işini bir halledelim. Arkadaşım, kimyasal tepkimeleri denkleştirirken esas aldığımız nokta kütlenin korunumu yasasıdır. Kütlenin korunumu ne diyordu? Kaç gram giriyorsa o kadar çıkıyor diyordu, değil mi? Bu denkliğin sağlanması için girenlerde hangi elementten kaç tane varsa ürünlerde de aynı elementten aynı sayıda olmak zorunda. Ana fikir buradan türetilmiştir. Yani kimyasal denklemde atom sayısı ve cinsi her türlü korunmak zorundadır. Biz de bu esasa dayanarak başlarına bileşiklerin veya elementlerin başlarına katsayılar koymak kaidesiyle denkleştirme işlemini yapacağız arkadaşım. Sana tabii ki de birkaç tane tavsiyelerim var. Bunları uygularsan daha hızlı bir şekilde bu olayı halledersin. Genellikle içerisinde en fazla atom bulunduran bileşikle başlarsan senin avantajına. Öyle bir kural yok yani illaki ondan başlayacaksın diye. Ama ondan başlamak bize kar sağlar. Hem öğrenelim hem de uygulamaya başlayalım arkadaşım. Bak yanında da hemen örneğim var ha. Şimdi adam ne demiş bize burada? Demiş ki genellikle en kalabalık grubun katsayısını 1 al. Şöyle bir bakıyorum bak şuraya. 6 atom var, 2 tane var, 3 tane var, 3 tane. Böyle elementlerin sayılarına bakıyorsun ha, başka bir şey yok. Baktım en fazla burada var. Ha diyorum ki o zaman ben seni 1 kabul edeyim. Normalde 1 yazılmaz ama yazsanız da zararı yok. Daha iyi anlama adına da yazın bence, bir sıkıntı yaşamazsınız. Sonra buradaki elementlerin sayılarını kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi altta da yazayım bakın. 2 tane C'den var, 4 tane hidrojenden var. O zaman girenlerde bu elementten bu kadar varsa ürünlerde de aynı sayıda olmak zorunda. Ürünlere gidiyorum. 2 tane C vardı. Baktım C'ye şurada karşılaştım ama içeride bir tane var. Benim bunu 2 yapmam lazım değil mi? Başına o zaman 2 koyacağım. Baş katsayısı olarak. Sayılar sadece bileşiğin başına yazılmak zorundadır ha. Tutup da şuraya 2 yazma, ne bileyim bu sayıyı değiştirme gibi bir şey sakın yapmayın. Öyle bir şey olmaz. Her zaman başına yazılmak zorunda. Tamam, böylelikle C'lerin sayısını eşitlemiş olduk ama şu olayı da unutmamak lazım. Şöyle ki senin başına koyduğun sayı sadece C ile değil, içerideki diğer elementlerle de çarpılmak zorunda. Yani ben buraya 2 koyduğum zaman içeride 2 tane C olduğu gibi 4 tane de oksijen olduğunu unutmamak gerekir. Bak C'lerle işim bitti. Karalıyorum.
4 tane hidrojenimiz vardı. Hidrojenleri de denkleştirelim. Ürünlere baktım. Bakın gene 2 tane var. O zaman bunun da katsayısını 2 koymam lazım. Hemen şuraya 2'yi yazdım. Gene aynı mantıkla başına koyduğum katsayıyla içeridekileri de çarpmak zorundaydım. Tamam, 4 tane hidrojenim oldu ama aynı zamanda bir de 2 tane oksijenim oldu değil mi? Tamam, hidrojenlerle işim bitti. Ekstradan bir de oksijen dahil oldu. Şimdi şöyle kafadan bakarsak biz şu adamın katsayısını koyduk. Karbondioksitin ve H2O'nun katsayısını koyduk. Bir koymadığımız bu kaldı değil mi? Sonuçta tek bu kaldı ya. Ürünlere bakarım. Oksijenden kaç tane varsa sayarım. Toplamının katsayısal olarak belirlerim. Hadi yapalım. Ürünlere gittim. Bakın 4 oksijen burada vardı. 2 oksijen de burada var. Toplarsam 6 tane oksijen olacaktır ürünlerde. O zaman girenlerde de 6 tane olması lazım. Senin de fark ettiğin gibi bak 2 tane içeride var. Ben 2'yi neyle çarparsam 6 olur? Tabii ki de 3. Katsayısal olarak 3'ü yerleştirdim. Denkleştirmenin temel prensibi budur arkadaşım. Girenlerdeki element sayısı ve cinsinin ürünlerdeki element sayısı ve cinsine eşit olması esasına dayanır. Hadi olayı yavaş yavaş anladıysan ikinci örneği daha seri bir şekilde çözmeye çalışalım. Şöyle bir baktım, 11 atom, 2, 3 ve 3. Dedim ki sen en kalabalıksın. Senin katsayını 1 kabul edeyim. Yani senden başlayayım demektir bu. Baktım içeride 3 tane C var. 8 tane H var. Tamam. Ürünlerde de o zaman aynı sayıda olması lazım. Baktım C ile şurada karşılaştım. Bir tane var ama. O zaman başına 3 koydum. Ama koyduğum 3 ile aynı zamanda oksijeni de çarpmayı unutmuyorum. Devam ettim. C ile işimi bitirdim. Hidrojenden 8 tane vardı. Ürünlerde de 8 tane olması lazım. Baktım 2 tane var. Başına 4 koydum. Artık hidrojenleri de denkleştirmiş oldum ama tabii ki de oksijenle de çarpmayı unutmuyoruz. Tamam, bununla da işim bitti. Fark ettiğin gibi sadece oksijen kaldı. Zaten yanda kuralları da var. Örnekte de fark ettiğin gibi böyle oksijen, hidrojen gibi elementleri en sona bırakmak avantajdır. Oksijenleri sayıyorum. 6 oksijen burada oldu. 4 oksijen de burada oldu. Toplarsam 10 tane oksijenim var. O zaman girenlerde de 10 tane olması lazım. 2 tane vardı. Başına 5'i koydum. 5'ine ile başınayı birleştirdim. Mantık tamamen bunun üzerine dayanır. Tabii ki de hafif zorlaştırmalar olacaktır. Buralarda zaten yeterince örneğimiz var. Beraber çöze çöze ilerleyelim. Hadi bir sonraki soruya gelelim. Küçük değişikliklerimiz olacaktır. Bu değişikliklerde neler yapman gerektiğini yan taraftaki kurallarla birlikte sana öğretmeye çalışacağım.
Şuraya bir koysam kimse bana kızmaz. Ellam. Tam bir koyduk. İçeride ne var diye bir sayalım. 2 tane canavardan var. Bak 5 hidrojen burada. Bir tane de burada var ha. 6 tane hidrojenim var. Gördüğün gibi bir de yalnız kalan oksijenimiz var. Bir oksijenimiz de oldu. Tamam, hadi bunların sayılarını denkleştirmeye başlayalım. Ürünlere doğru koştum. Bak şurada bir tane C var. Başına 2'yi koydum. Oksijenle de çarpmayı unutmuyoruz ha. Karbonla işim bitti. Hidrojeni sayıyorum. Bak 6 tane var. Ürünlere gittim. 2 tane var. 6 olması lazım. Şuraya bir 3'ü koyduk. Tamam mı? Hidrojenle de işimiz bitti. Hadi oksijenleri sayalım. Kaç tane oldu? Bak burada 4 tane var. 3 tane de burada var. 3 tane de yazalım da. Topla 7 tane olacak. Bak arkadaşım hemen şuraya 7 bölü 2'yi koymaya çalışma. Neden? Bak yanda bir tane var. Bunu niye unutuyorsun? Yanda bir tane var. Onu hemen çekmemiz lazım. Şu okun şöyle renkli kalemle yapayım da. Okun sol tarafındaki element sayısı sağ tarafındaki element sayısının eşit olacak. Yani toplam bakmamız lazım abi bizim her zaman. Dolayısıyla burada 7 tane var. Bir tanesi buradaysa 6 tane bu adama kaldı. O zaman katsayısal olarak ne koyacağız? 2 tane içeride olduğu için tabii ki de 3. Tutup da 7 bölü 2 koyma. Neden? Yan taraftaki şu bir taneyi yeme. Devam ki. Alttaki öncül. Gene örnek yapmaya devam edelim. Şöyle bir sayıyorum en kalabalık grup ne var diye. Şurada 5 tane var, 3 tane var, 4, 5 tane var. Şu içeridekiyle hepsini sayı çarpacaksın ha. Böyle parantez olduğu zaman da. Yani burada 2 tane hidrojen, 2 tane oksijen, bir tane de magnezyumdan 5 tane element var. Kafana göre takıl. İlla ki dediğim gibi bu bir kural değil ha. Bu bir yönlendirmedir yani. Ama şuradan başlamak benim daha hoşuma gitti. Dolayısıyla senin katsayını bir kabul edeyim dedim. Yazdım. 3 tane Mg'den var. Ürünlere gittim, bir tane var. Başına 3 koydum, artık magnezyumlar eşit oldu. Sonra devam ediyorum, bak azottayım değil mi? 2 tane var. Ürünlere gidiyorum. Baktım bir tane var değil mi? Şurada sen de görüyorsun. O zaman başına 2 koydum. Tamam. Şunda da işim bitti. Yani şu elementlerin hepsini denkleştirdik. Geride kim kaldı? Hidrojen ve oksijen. İstediğinden yapabilirsin dostum. Çünkü tek bir hamlen kaldı zaten. İster hidrojenden say, ister oksijenden. İkisinde de doğru yolu bulacaksındır. Ama işin kısa yoluna kaçmak var. Bakın oksijen sadece burada var ve sadece burada. Sadece oksijenden yürüyerek denkleştirme yapabilirim. Veya hidrojenleri de sayabilirsin. Keyfin bilir. İkisi de olur. Oksijeni sayıyorum. Bak iki tane oksijen buradaydı. Bir adamın bir de bu adamın katsayısı 3'tü. Onunla da çarpmak lazım. Dolayısıyla 2 çarpı 3'ten 6 tane oksijenimiz var. O zaman girenlerde de 6 tane olması lazım. Bir tane içeride var değil mi şurada? Katsayısını 6 koysak bu tepkime denkleşmiş olur. Hidrojeni merak edenler de saydığı zaman tuttuğunu görecektir. Bakarsanız bakın 12 tane hidrojenimiz var. 2 şurada, 3'le de çarptık, 6 tane burada var. Bakın 2 çarpı 3'ten 6 da burada. Topla 12 tane yapar.
Anlaşılmıştır umarım dostum. Şimdi sana anlatmak istediğim bir durum daha var. Onu da reaksiyon olarak şurada ben yazayım. Üzerinde göstermiş olayım. Biraz da zoom yapalım. Mesela şöyle bir tepkimem olsun. NH3 N2 artı H2. Adam dedi ki bunu bana denkleştir. Şimdi şuradan başladık değil mi şu taraftan? Katsayısını 1 kabul ettik. Hadi 1 yazalım. Şimdi bir tane azot var. Baktım burada 2 tane var. Ya dedim o zaman ben seni sileyim 2 yapayım. Niye böyle garip sayılarla kesirlerle uğraşayım ki? Tam sayılarla uğraşayım. İşim kolay olsun. Katsayısını 2 koydum. Bak bu sefer azotlar denk oldu. Şurayı 1 kabul ettik. Ha yazalım istersen. Şurayı tabii çarpalım değil mi? 6 tane hidrojenim var. Ürünlerde 2 tane var. Dolayısıyla katsayısal olarak 3'ü koyarsam bu adamı da denkleştirmiş olurum. Tamam. Şimdi bir daha izle bir durumu öğrenme adına. Eğer şurayı 2 koymasaydık nasıl denkleştirdim? Yani şunu 1 kabul ederek de bir yapalım. Bir tane azot var. Bak 2 tane var. Bunu 1'e düşürmem lazım. Dolayısıyla bu adamı kesirli bir sayıyla çarpabilirim. Yani 1 bölü 2 ile. Çünkü neden? Bak çarparsan şunlar birbirini götürür. İçeride bir tane kalır. Bir tane azot. Amacım da oydu zaten. Bunu bir geri alayım. Heh, tamam. Aynı şekilde hidrojene de gittim. Bak burada 3 tane hidrojen var. Burada 2 tane var. 2'yi neyle çarparsam 3 yapar diye bakıyorum. Dolayısıyla bu adamın da katsayısı 3 bölü 2 olacaktır. Bak çarparsan 3 tane var. Şimdi genelde de sorularda şey der. Denkleştirme ile alakalı ifadelerde en küçük tam sayılarla denkleştir. Gördüğün gibi buralar şu an benim yazdığım bu tam sayı değil. O yüzden bir tepkimeyi istediğin katsayıyla genişletebilirsin veya sadeleştirebilirsin. Burası tam sayı olsun istiyorsam şu kesirdeki sayıyla bütün denklemi çarpmam lazım. Ama bak tekrar vurguluyorum. Bütün denklemi bu katsayıyla çarpacaksın. Yani şu reaksiyonu komple eğer 2 ile genişletirsek hepsini zaten tam sayı yapmış olur. Az önceki yaptığımız tepkimeye döner değil mi? Bak 2 ile genişletirsem şurası 2 olur. Burası çarparsam 1 olur. Burası da çarparsan 3 olacaktır. Hatırlarsan ilk yaptığımız denkleştirmede bu katsayılara sahipti. Umarım anlaşılmıştır dostum. Bu arada hemen şunu da hatırlatayım. Senin de fark ettiğin gibi burada ben elementlerin katsayısını kesirli sayı yazdım. Sakın ha bileşiğin katsayısını kesirli yazma. Asla bileşiğin katsayısı kesirli yazılmaz. Her zaman tam sayı olmak zorundadır. Elementlerin ise ister tam sayı yap ister kesirli sayı, ikisi de doğrudur. Bu söylediğim her şey de zaten buralarda mevcut. Devam edelim, birazcık daha antrenman yapalım. Tavsiyem tekrar söylüyorum, bir durdur, kendin yapmaya çalış. Eğer olmuyorsa benim yaptığımı kontrol et, hatanı görmeye çalış. Evet başlayalım. Bak gene kalabalık bir grup var değil mi şurası? Buradan başlayalım. Buranın katsayısını 1 kabul ettim. Bir tane içeride Cu var. Baktım burada da bir tane Cu var. Dedim senin de katsayın o zaman 1 olsun. Sayıları 1'e 1 olsun. Devam ediyorum. Bak şunu iki içeriye dağıtıyordum değil mi? 2 tane azotum var.
Gördüğün gibi bak şurada bir tane azotum var. Bunun da katsayısını 2 yazdım. Sakın ola dostum şöyle dibine sayı yazmalar, vay şunun arasına yazmalar görüyorum bazen de, o yüzden söylüyorum. Sakın ha, her zaman başına katsayı koyacaksın. Tamam, buraya da 2'mi koydum. Böylelikle azotları da denkleştirmiş oldum. Kimde kaldık? Oksijende. Sayalım oksijeni. Bu arada oksijen tutması lazımmış. Zaten başka hiçbir yerde yokmuş. Şuraya sayarsam bak 6 tane oksijen var. Şundan çarparsak da bak 6 tane oksijen var. Bunlar da denk oldu. Gördüğün gibi sadece şurası kaldı. Burayı da ister S'den git ister hidrojenden, hangisi işine geliyorsa. Ben S'yi hemen şurada gördüğüm için bundan gideceğim. İçeride bir tane S var burada katsayıdan dolayı. O zaman burada da bir tane olması için katsayısının 1 olması gerekir. Hidrojeni de tuttuğunu gör. Bak 2 hidrojen burada var. Şurada da 2 tane katsayıyla çarptıktan sonra olduğunu görmüş oldun. Evet, devam. Bak şurası bayağı bir kalabalıkmış değil mi? Buradan başlayalım. Şu adamın katsayısını 1 aldım. 2 tane AL var. Bak burada bir tane var. Senin de katsayın 2 olsun dedim. Tamam. Şuradan devam ediyorum şu ilk koyduğum yerden. Şurada parantez var. Hemen içeriye dağıtıyorum burayı. Fark ettiğin gibi 3 tane S oldu. Girenlerde de 3 tane S olmalı. Baktım şurada bir tane var. Başına 3'ü koydum. S'ler de denk oldu. S'lerle de işim bitti. Oksijenleri sayıyorum. Bak çarptım şurayı 12 tane değil mi? 12 oksijen burada var. Bak şuradaki oksijen sayısı belli değil. Ha, ne yaparım? Şuradaki toplama bakarım. Buradaki toplamı buraya eşitlemeye çalışırım. Sayalım buradaki oksijeni. 3 burada var. Bir de 2 ile çarptık. 6 tane buradan geldi. 3 çarpı 4 dedim. Bak 4 tane var ha içeride oksijen. Çarptım 12 buradan geldi. Topladım şu ikisini 18 tane yaptı. Bak burada 12 tane var. 6 tane daha lazım bana. İçeride bir tane olduğu için katsayısına 6 koydum. Oksijenleri de denkleştirmiş oldum. Bunları da artık sen yaparsın diye düşünüyorum dostum. Eğer zorlanırsan yorumlarda yazarsın. Biz de cevaplarını göndeririz. Yeterlidir diye düşünüyorum ama sen kendin yap. Ben hızlıca gene cevaplarını vereyim. Sen en azından yaptığın zaman kontrolünü yaparsın. Ca 3 tane buraya 3 koydum. P içeride 2 tane şuraya 2 koydum. Hidrojen sayıyorum. 6 burada var. Bak 2 burada, 6 burada var. Burada 2 tane olduğu için 12 tane olması için katsayısına 6 koydum. Alt taraftayım. Şurası bayağı bir kalabalık. Baktım bir tane S var, bir tane var. Senin katsayın 1 kalsın dedim. Bak 2 tane azot var. 2 tane olsun diye 2 koydum. Diğerleri tutar, merak etme.
Şimdi dostum ikinci etapta da bu sefer denkleştirilmiş bize bir tepkime verilecek. Formülü bilinmeyen maddenin nasıl bulunacağını göreceğiz. Aynı mantığı bu sefer tersten işleteceğiz gibi düşünebilirsin. Şimdi bu sefer de dostum sayacağız elementleri. Çünkü adam katsayı koymuş. Hangisi eksikse X'in içerisine yerleştireceğiz. Tam saymaya başlayalım. Ürünlerin hepsi tam olduğu için ürünlerden başlayasım var. Gördüğün gibi bak 4 tane Al var. Girenlerde hiç Al yok. Demek ki X'in içerisinde 4 tane Al olmak zorunda. Dibine yazacağım değil mi? Adamın katsayısı 1 abi. Bir şey yazmıyorsa şunun katsayısı 1'dir. O yüzden dibine yazmamız gerekir. Oksijenden devam edelim dostum. 3 oksijen burada var. Bir de şuradan 4 ile çarptım. 12 oksijen oldu. Şuraya baktım. Bak 12 oksijen var. Ha, demek ki oksijen bu adamın içerisinde yokmuş. Hidrojen sayalım. 3 hidrojen burada var. Bir de şu adamla 4 ile çarptım. 12 hidrojen. Bak yanında da hidrojen var. Hemen gitme. 12 hidrojen de burada var. 24 tane hidrojeni var adamın. Girenlere baktım bak 12 çarpı 2'den 24 hidrojen var. Ha, demek ki hidrojen de yok. Geride zaten karbon kaldı fark ettiğin gibi. 3 tane karbon varmış. Girenlerde hiç karbon görmediğim için bu adamın içerisinde de 3 tane karbon yazdım. Şimdi cevap bu. Ama bir ihtimal şöyle yazabilirsin. Önce C'den başlayabilirsin. Sıkıntı yok. Mesela C3Al4 diye de yazabilirsin. Ama emin ol şıklarda bir tane göreceksin bunu. Yani bulduğunun tersleri falan düzü olabilir. Sayıları tutuyorsa direkt onu işaretle, sıkıntı yaşamazsın. Bir de böyle seri halde verdiği tepkimeler var. Hani adam bir tane reaksiyon veriyor, ondan birini bulmanı istiyor. Sonra diğer reaksiyonda bunu yerine koyup başka bir X'i bulmanı istiyor senden. Hadi yapalım bir tane de böyle. Aynı mantık, farklı hiçbir durum yok. Şurayı sayıyorum, alt taraftaki reaksiyondayım çünkü üstte iki tane bilinmeyen var, onu bulamayız. İki tane azot var, içeride hiç yok girenlerde. O zaman N2 diye attım. Hidrojen sayıyorum. 6 hidrojen burada var. Bak 6 tane de burada var, 12 tane. Bak burayı çarptım, 12 tane hidrojen var. Demek ki bunun içerisinde hidrojen yokmuş. Geride kim kaldı? Oksijen değil mi? Bak burada 3 tane oksijen var. Başka yok girenlerde. Dolayısıyla şuraya da 2 tane oksijen yazdım. Şimdi bu adam olduğu gibi bu reaksiyonu da yerine koyuyorum. Yani şurada Y yerine N2O3 yazıyorum. Tekrar denkleştiriyorum. Bu sefer X'i bulmak için. Şöyle de ok çekeyim. 4 tane gördüğün gibi azotumuz var. Girenlere baktım, hiç azot yok. Katsayısı 2 olduğu için içeriye 2 tane azot attım. Ürünlere baktım, 6 tane oksijen var. Şuraya baktım, 6 tane oksijen var. Ha, demek ki başka elemente de ihtiyacım yok. X dediğim eleman da N2'ymiş. Kim eksik bakalım yapımızda. Şuradan başlıyorum. C'dan bir tane var. C'dan bir tane var. C ile sıkıntım yok. C'den bir tane var. C'den. Bak burada hiç C yok. Bu Cl ha, tutup da burada var deme ha. Bu klor. Dolayısıyla bu adama bir tane canavar koyduk. Oksijen sayıyorum. 3 oksijen burada var. Bak 3 tane. Girenlerde bir tane var. O zaman 2 tane oksijene ihtiyacım var yazdım. Oksijenle de işim bitti.
2 tane hidrojen var. 2 tane var. Bak katsayısıyla çarpıyorum ha. 2 tane klor var. 2 tane klor var. Tamam, CO2'ymiş bizim eleman. Diğerine geldim. Sayalım kimler eksikmiş. Bak 3 tane S var. Girenlere baktım. 2 tane S var. 1 tane S eksik. Kodum. Devam ediyorum. 4 tane hidrojen var. Baktım 4 hidrojen var. Sıkıntı yok. 2 tane oksijen var. Burada hiç oksijen yok. 2 tane oksijeni içeriye attım. 6 tane karbon var. Hiç karbon yok. Katsayısı 2. 3 tanesini içeriye atalım. Oksijen sayalım. 12 tane burada var. 12. 8 de burada var. 20. Şuraya saydım. Bak 18 tane var. 2 tane eksik. 2 tane oksijen olacak. Yazdım. Hidrojen sayıyorum. Bak burada 16 tane hidrojenim var. Burada da 16 tane hidrojenim var. Hiç o yok. Burada da 16 tane hidrojenim olması lazım ama hiç yok. Katsayısı 2 olduğu için 8 tane hidrojeni yerine koydum. Çok garip bir bileşik yazmış olabilirim. Ama bunu dediğim gibi şıklarda temizini görürsün. Mesela bak nasıl olabilir şıklar. Şöyle yazabilir. Bu doğrudur. Veya bak veya diyorum ha, o da doğru. C H 7 O O H diye de yazabilir. Bak böyle dağıtabilir ha. Sonuçta toplam bakıyorsun ha. Bak 7 hidrojen burada, bir tane burada 8. Bak 2 tane de oksijen var 2. Yani şuradaki yapıyı adam şuradaki yapıyı olduğu gibi korumuş. Böyle dağıtabilir, bilgin olsun. Onlar da doğru cevaptır. Hadi bir de dostum bir de yükleri eşitlemeli soruda çözelim ki böyle soruda daha önceden TYT'de çıkmış soruluğu var. AYT'de bunların yeri var. Gene normal ilk önce bir x'imizi bulalım. Şimdi girenlerde olduğu için sorduğu bana ürünlerden başlıyorum. Bak 2 tane Cr var. Fark ettiğin gibi hiç Cr yok. O zaman içeriye 2 tane Cr attım. Şununla işim bitti. Şuraya geldim. Bak 6 tane klor var. Burada da 6 tane klor var. Klorla da işim kalmadı. 14 tane hidrojen var. Bak burada da 14 tane var. Hidrojen de yokmuş. Aynı şekilde bak 7 tane de oksijenimiz var değil mi? Ama bak girenlerde hiç oksijen yok. Dolayısıyla içeride 7 tane oksijen olacak. İşimiz dostum bitmedi. Neden? Tamam elementleri denkleştirdik ama bir de fark ettiğin gibi yükler var değil mi? Şunlar. Aynı şekilde elementlerin korunduğu gibi yükler de korunur. Aynı şekilde elementleri çarptığın gibi yükler de katsayılarla çarpılmak zorundadır arkadaşım. Gene ürünlerden gidelim değil mi? Çünkü ürünlerin katsayısını hep biliyoruz. Ürünlerden yola çıkalım. Bak bir burada yük var. 2 ile çarpıyorum. Artı 6. Bak diğerlerinde hiç yük yok. Hiç yük yoksa biz bunlara 0 diyoruz. Ha, yük yoksa 0'dır. Dolayısıyla sadece artı 6 yüküm var ürünlerde. Girenlerde de dolayısıyla artı 6 yüke sahip olması lazım. Bakalım bir.
Şuradan bir eksi 6 geldi. Şuradan da artı 14 geldi. Bu arada artı yazıyorsa artı 1. Eksi yazıyorsa eksi 1 demektir. Ha, yani 1'dir o sayı. Toplayalım bir şu ikisini. Şuradan artı 8 geldi. Bak girenlerin toplam yükü de artı 8'miş. Ama bana ne lazım? Eşit olması lazımdı değil mi? Ürünlerin toplam yükü belli, artı 6. O zaman girenlerin de artı 6 yüke sahip olması gerekir. Ama benim şu ana kadar elde ettiğim yük ne? Artı 8. O zaman bundan 2 tane düşürmemiz lazım. Yani bu adama eksi 2'yi verirsek toplamı gene artı 6 yapacaktır. Yani bileşiğimiz buymuş. Öyle hemen elementleri bulup işaretlemeyelim lütfen. Bizi düşürmesinler. Bak gene aşağıda bir tane daha var. Hadi bunu da beraber çözelim. Önce bir elementlerimizi denkleştirelim gene. Girenlerde sorduğu için ürünlerden sayıyorum. 4 tane klor var, 4 tane klor var. Bunun da işim yok. 2 tane S var, hiç S yok. Dolayısıyla bu adamın içerisinde S2'miz olacak. Tamam. S ile işim bitti. Oksijen sayayım. Şurada bir 8 tane oksijenimiz var. Şurada da bir tane var. Topla 9 tane. Girenleri sayıyorum. 2 tane burada var. 4 tane de burada var. Topla 6 tane. Bize 3 tane daha lazım değil mi? Tamam. O 3 dedim. Başka hidrojen sayalım. Hidrojen 2 tane var. Bak burada da 2 tane var. Tamam. Başka da element yokmuş. Şimdi gördüğün gibi yükler var ortada. Bir de yüklerine bakalım adamların. Şöyle temiz bir şekilde görelim. Ürünleri gene biliyorduk. Gene ürünlerden gidiyoruz değil mi? Şuradan eksi 4 geldi. Bak buraya da çarptım. Burası da eksi 4. Burası zaten 0. Yani toplam yük eksi 8. O zaman girenlerin de eksi 8 olması lazım. Şunu çarptık eksi 4. Şunu çarptık eksi 2. Topla eksi 6. Eksi 8 olması için şu adama da eksi 2 kaldı. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Tamam dostum, yeterlidir bu kadar soru. Yani her tipinden ben örnekler vermeye çalıştım. Umarım senin için verimli bir video olmuştur. Kendine iyi bak Hasan. Görüşürüz diğer videolarımızda. Tabii ki de kalpsiz olmaz değil mi?
Bağlar kurulur, zincirler çözülür.
Kendine iyi bak.
Reaksiyon başlar, enerji yükselir. Laboratuvar değil bu sahne bir dünya. Bilim aşkıyla dolu bu destan bambaşka. Destansı kim?